Yıl iki bin, iki bin bir, doksan dokuz hatırlamıyorum. Çok hayatımın böyle parasız bir dönemim. İş, üniversiteyi bitirdim, iş bulamıyorum, iş bulamıyorum. İşte psikolojik rahatsızlıklarım var. YouTube'da anlattım, bende böyle bir rahatsızlık var işte. Öleceğim falan filan hissi var içimde. Çok kötü, neyse evden dışarı çıkamıyorum. Artık öleyim de kurtulayım dedim çünkü para yok ve babada da para bitti. Her şeyimiz gitti. Evlere hacizler geliyor falan. Ben ne yapacağım? Öleyim de kurtulayım. Bu dünya bitsin gideyim ama ölmekten de korkuyorum. Hani kendi kendime gidersem diyorum, hani onun vebali var. Hani git kendi kendime biri gelse bizi götürse de ben gitmesem falan. Tövbe yarabbim. Ee, bir gün Eyüp Sultan'a gittim böyle. Öyle ben eski mezarlıkların olduğu yerlere çok giderim.
Ben de çok seviyorum.
Ee, çok seviyorum. Orada ne kadar anlamsız, ne kadar boş, ne kadar gereksiz bir insan, nasıl kibirlenmemem gerektiğini, hiçbir şey olmadığımı.
Ben de. Kesinlikle. Kesin. Tüm bankaları yazın derler ya abi.
Abi yazıyor.
Her gün işte e, neydi o e, şey?
Şüphesiz her canlı ölümü tadacaktır mı diyorsun?
Evet evet aynen onu yazmaları gerekiyor.
E tabii öyle yani. He, ve orada şey yazıyor zaten yani. E, adam mesela yazıyor. Devrin en büyük bankeri, devrin en büyük şeyi, güreşçisi, devrin en büyük lokanta sahibi.
Hı hı.
Yok, toprağında. Neyse çok uzatmayayım. Oraya gittim falan. Çıkışta yine yürüyorum. Böyle betonlar arasında bir yerdeyim. Bir tane hayvan, karıncanın biraz büyüğü bir şey gördüm böyle. Ağzında bir yaprak. Dedim ki Allah dedim, bu hayvana bile dedim bu kadar beton arasından bir yaprak çıkardıysa senin de rızkın gelecek bir yerden dedim. Yine aynı şekilde başka bir yerde geçen paylaştım, böyle betonlar arasında ya, beton ya, bir ağaç çıkmış böyle yemyeşil. Yani demek istediğim şey şu, aslında her şey organize edilmiş ve bazen biz vesileyiz bunun için. Yani dolayısıyla ben her zaman şunu diyorum. Bir gün bir yerden para geçerse elinize arkadaşlar, çok kazanırsanız o para sırf, çok affedersiniz ama karıyla kızla yemek için, çapkınlık için ya da işte çocuğunuza karınıza çok iyi arabalar, çok iyi ayakkabılar, çok iyi çantalar almak için değil. Bunlar yapabilirsiniz. Bunlar da hakkınızdır. Ama aslında onun verilme nedeni etrafında, akrabaların arasında, komşuların arasında, sokakta bir yerde hayvanlar içinde var. Kedi, köpek, benim iki tane köpeğim var, iki tane kedim var. Ben onları barınaktan aldım. Ya ona, onun hayatını değiştirmek için sana o para verildi.
Süper. Tabii.
Sen o paranın için, sen ben kazandım. Ben çok zekiyim. Ben çok akıllıyım. Sen kimsin ya? Mert Başaran veya kim? Sen kimsin?
Sen.
O hisseyi almanı da Allah nasip etti. Zeka ise zekayı da Allah nasip etti. Kolejde okuduysan kolejde nasip etti. Burs okudu, aldıysan bursa nasip etti. Yürüyorsan yürü, gözün ya şu an konuşabiliyorsan onu da Allah nasip etti. Yani benim ciğerimde mesela, evet yani ama yani benim ciğerimde mesela şimdi birkaç parça bir şeyler var mesela.
Allah çalışana veriyor abi yani bu net bir gerçek.
Doktor diyor ki e, dua etmekten başka şansın yok diyor. Ne olacak?
Çok geçmiş olsun abi.
Evet, büyürse diyor kötü hastalığa gidersin. Ondan sonra uğraşacağız ameliyatlarla. Büyümezse de diyor şanslısın.
Sen nasıl onu dengeliyorsun abi bu kadar mesai içinde hani işte bu kadar çabayla ha, düşünmüyorsun.
Ben düşünmeden yaş, ben çalışarak, ben çalışıyorum ya, çalıştığım için düşünmüyorum. Çalışıyorum. Çalışırsam çok iyi geliyor bana. O yüzden buralara geliyorum falan filan. Çok şükür de bir şey olmuyor. Şimdilik yaşıyoruz yani. Ondan sonra doktor dedi yani bu, dur, bu sonsuza kadar da durur burada dedi.
Çalışarak. Hmm.
E hatta bildiğim bir hikaye var, bana anlattı doktor.
Sen dursan duramazsın abi.
Duramam ben, hastalık karşı. Ben de hastalık.
Senlik değil.
Bak bir tane doktor şey anlattı bana.
Hı hı.
Bu hastalık değil de benimki değil de daha kötü versiyonu olmuş bu hastalığın.
Hı hı hı.
Dünyada üç kişi de olmuş mesela. üç kişi kurtulmuş bu, bu tip hastalıktan. Benimki değil tabii. Ben de öyle bir şey yok çok şükür.
Çok.
Ama hani o noktaya gelip de kötüye döndüğünde işte kanserin bir çeşidi.
Hı hı.
E nasıl kurtulmuş biliyor musun?
çok çalışarak. E, adam diyor o kadar çok çalışıyordu ki dedi. Doktorlar demiş ki bundan kurtulan adam yok neredeyse. Adam dünya tarihine geçmiş. İsmini veremeyeceğim. Bilinen biri de şu an yani onun izni olmadan veremem. Türkiye'de çok bilinen biri iş, iş dünyasında.
Aa,
Ama durmuyor diyor. Adam hiç umurunda değil dedi, durmuyor. Hani adam bir şekilde yıllardan beri de yeniyor yani o.
müthiş bir bilgi.
Demek istediğim şey şu. Yani ama tabii o da mesela çok çalışıyor. Çalıştığında bir sürü insana istihdam yaratıyor, ekmek veriyor. O paraları gerçekten hayıra. Çünkü bence şey diyor ki, Yaradan diyor ki Allah diyor ya bu dünyada bu adam kalsın, şu insanlar da ekmek yesin, bu çocuklar da doysun. Yani dolayısıyla bizim her şeyimiz bir amaçla. Ne zaman sınavı kaybediyoruz biliyor musun ki? Çok güzel bir fırsat geldi, çok güzel bir iş geldi. Ben kazandım, ben çok zekiyim, ben kibir.
Kibir kibir abi.
Kibir en büyük günah.
En büyük.
Dolayısıyla Allah en çok ondan yani korusun istiyorum. O yüzden kimseyi kırmamaya çalışıyorum. Ama bunda şöyle bir sorunu var ama tabii çok sömürtüyorlar, sömürüyorlar beni. İşte e ya nasıl dengeleyeceğim işte bak sen de sen sömürmüyorsun da sen de şimdi çağırıyorsun.
Sen artık onun dengesini kuruyorsundur abi ya. <laughs> Abi aşk olsun ben.
Tamam. E, aile dostumuz şimdi bugün mesela bu yorgunlukla gelmek zorundayım. Çünkü gelmezsem sen de haklı olarak diyeceksin ki Mert abi değişti. Ya ama şimdi senin gibi ya işte ama işte ama o kadar çok var ki böyle insanlar ya mesela Instagram telefon hesabım benim açık.
Onu demem sana abi. Yok. Dediğin doğru, anlıyorum tabii.
Ya yazıyor adam. Bir tane yazıyor gece iki tane görüntülü arıyor.
Tabii.
Abi gece birde de görüntülü aramayın yani abi.
Şaka yapıyorsun abi ya.
Ondan sonra da yazıyor eskiden sen böyle miydin? üç bin takipçi olan böyle değil. Şimdi sen nasıl bir yerin kalktı? Abi vallahi bir yerim kalkmadı ama günde iki bin kişi yazmaya başladı.
Vaktin yok artık ya.
beş bin kişi göremiyorum. Bak şu anda da yazıyor devamlı yani. Yani işte bu, bu, bu da zor. Yani ya şöyle söyleyeyim, iyilikten de maraz doğuyor biraz. Yani kibirli olmayayım, biraz halk insanı olayım.
Mesafe koyman lazım abi.
Mes- o da o zaman ben ol, ben ben olmaktan çıkıyorum o zaman da.
Yapacak bir şey yok abi.
Bu sefer kibirli bilmem ne.
Yapacak bir şey yok. Kendine yetmen lazım. Çünkü az önce çok güzel bir örnek e, söyledin çünkü adamın hastalığı düşünecek vakti yokmuş.
İşte nasıl çözeceğim bilmiyorum. Çözemedim yani.
Demek ki meşguliyet çok önemli bir şey.
Delilere taş kırdırlarmış eskiden. Ben devamlı taş kırıyorum şu anda. <laughs> Boş durursam ben devamlı taş kırmam lazım. Devamlı program o bu. Yani bir gün oradayım, bir gün yurt dışında bir seminerdeyim, bir gün Türkiye'de seminer. Nerede çıkacağım belli değil benim yani.
Abi demek ki sende hayır deme özelliği yok.
Yok, yok beceremiyorum, diyemiyorum.
Sen hayır diyemiyorsun.
Çok kötü bir problem. Bununla ilgili tedavi görüyorum. Psikolojik olarak tedavi de görüyorum.
Mert Bey'i çok zorlamayalım lütfen, rica ediyorum.
Evet, evet, evet.
Aynen. Mert Bey ne diyorsa doğrudur.
Evet, yapmayın arkadaşlar yani. Ya, ya, ya mesela ya Türkiye'de kaç tane ekonomist veya bir YouTuber'ın internette telefonu var? Benim var yani, açık telefonum var abi. Arada sorulanı da arada ama. Yani cevap veriyorum geceliğin. Mesela bir tanesi diyor geceliğin ben bu saatte uyuyorum diyor. E ben ne yapayım abi günde yani.
Tabii.
Yani adam ben bedava cevap veriyorsun hem bir de yazmış ben o saatte uyuyorum diyor.
Ya Allah'ım ya, şaka gibi.
Ondan sonra veya bir tane işte bugün biri yurt dışından Singapur'da galiba görüşme yapacak.
Hı hı.
E ben o saatlerde uyuyorum gündüz görüşemiyorum. Gündüz çekimdeyim ne yapayım hanımefendi?
Tabii tabii.
Yani hani ne yapayım?
Anlayış yok abi işte.
Ya, yani biz de çok affedersin ama yani biraz iyi niyetli oldum mu da ha bu iyi deyip üzerine çıkmaya başlıyoruz. Kötü olunca da havalı bilmem ne markalı artist falan olunca da ay bu koskoca Mert Başaran profesör veya doçent veya ne bileyim elit ya da kıyafetleri iyi böyle sushi içiyor, işte caz dinliyor, şarap içiyor, başka bir dünyada biz onu biz onunla biz onunla konuşamayız.
Her şeyi de yapabilir yani.
Yani çok ilginç yani biz gerçekten o yüzden sana, siyasetçilere tekrar söylüyorum vallahi haklılarmış adamlar yani biz ne kadar çok yukarıda görürsek o kadar saygı duyuyoruz. Ne kadar bizden görürsek bu bizden diye tokatlamaya çalışıyoruz yani tamam.
Abi çok rezalet ama ya. Ve böyle de üreyecek yani.
<laughs> Biz
Devam da edecek yani.
e devam edecek, değişmiyor. İnşallah değişir ama zor. Bakalım. Ben böyle devam etmeye çalışacağım mümkün olduğu kadar işte. Benim derdim İnsanlar çok ümitsiz bir dünyada yaşıyor. Ekonomiler çok kötü, biz doğada kötüyüz ee, ve çok ümitsizlik var, umutsuzluk var. Ben de diyorum ki bu kadar umutsuzluk olan bir yerde önümüzde iki seçenek var arkadaşlar. Ya sürekli ağlayacağız, Twitter'da paylaşımlar yapacağız, kötüye gidiyoruz, daha da kötü, bu yarın daha da kötü, öbür gün daha kötü, böyle sabaha kadar depresyon sokacağız, aklımızı kaçıracağız.
Tabii.
Ya da biz farklı bir şeyler yapmaya çalışacağız.
İşte onu diyorum abi. Aynen öyle. Farklı bir şeyler yapmak gerekiyor.
Evet.
Herkes kendi sisteminin sahibi olsa aslında bugün YouTube bence bu kanal yani bu anlamda inanılmaz özgürlük tanıyor insanlara.
Evet.
Bu da bir, bir sistem.
Ya sadece YouTube değil mesela, ben hep söylüyorum. Mesela hep söylüyorum mesela.
Mesela şu anda revaçta olduğu için.
Ona da çok dalga geçiyorlardı mesela. Hep yıllardan beri şimdi baktım her yerde bu çıkmaya başladı.
Hı hı.
Toprak yatırımı yapın, arazi yatırımı yapın. Çünkü kendi esas işim o. Esas işim o diye hep diyorduk ki o yüzden çok konuşmuyorum artık bunu.
Hı hı.
Hep kendi işini pazarlamaya çalışıyor. Ya ben bir kez yer söylemem mesela. Çünkü yer söylemek çok risklidir. Yeri söylersen o yeri fiyatlandırırsın, spekülasyon yaparsın.
Hı hı.
Söylemiyorum özellikle. Bana bölge soruyorlar. Bölge söylemem diyorum. Hangi bölge?
Hemen o konuyla ilgili bir şey soracaktım abi.
Ha. Tamam.
Ben bir ilan gördüm diyelim. iki yüz bine toprak gördüm.
Hı.
Wow, ne kadar uygun işte tarla ya da arsa.
Hı.
Hemen bunu alayım mı yoksa abi?
Hı.
Ne yapması lazım bu insanların?
Tabii ki öyle. Hemen her şey alınmasın.
İşte.
Her şey alınmaz. Yani bugün bugün dünyanın en zeki adamı, en başarılı adamı kim?
Aynen.
Tesla'nın sahibi Elon Musk. Elon Musk'ın hissesini sen iki, üç yıl önce, dört yıl önce, iki bin yirmi birde dört yıl önce tarihi zirvesinden aldıysan bir ara paran yüzde yetmiş beş düştü. Bak dörtte bir düştü. Daha yeni zararın çıkıyor. Elon Musk'ı bile zirveden alırsan perişan olursun. Bak al sana bir tane şey. Elon Musk'ı bile zirveden alırsan perişan olursun.
Denge şaşar.
Dolayısıyla fiyatı pahalı olan hiçbir şey alınmaz. Doğru yerde alacaksın. Mesela iki yüz bin olabilir.
Hayır iki yüz bin diyorum abi, şeyden bahsediyorum.
E tamam.
Mesela çok uygun fiyat.
Tamam.
Tarla va
Sana göre çok uygun. Bak yanlışın orada. Çok uygun. iki yüz bin lira uygun olduğunu nereden biliyorsun?
ya da elli bin diyelim.
elli bin uygun olduğunu nereden biliyorsun?
Ha genel anlamda işte ben kendim için demiyorum da.
Bak soru şu. Hayır, senin için demiyorum.
Evet. Hı hı.
Soru şu. Bir şeyin elli bin lira uygun olduğunu, o yer yüz bin liralıksa sen elli alıyorsan çok uygundur. on bin liralıksa ve elli alıyorsan uygun değildir.
Aa, okey.
Anladın mı? İnsanların öyle bir küçük kafa şeyi var. Burası çok uygun. Ya mesela bir Kurtköy'de bir ev geldi bugün. iki milyon lira. Bir arkadaş diyor bedava. Sana göre bedava diyorum. Sen Etiler'de oturduğun için bedava. Ama aslında orası bir buçuk milyon. Ama başka bir yer geliyor on beş milyon çok pahalı. Hayır abi, orası da normalde otuz milyon, on beş milyon bedava.
Hı hı.
Yani o yerin değeri gerçekten o mu anlamak lazım. Doğru analiz edebilmek lazım. İşte gelişme aksında olması lazım, gelişecek yerler olması lazım, potansiyel olması lazım. Ama hani direkt mesela şey çok yanlış yapamam öyle bir şey mesela. O vebale girmek olur. Abi burası çok güzel, burayı güzel diyeceğim. E orayı ben su güzel dediğim zaman elli kişi gitti mi fiyat arttı.
Tabii.
üç tane arabayla adam gitti mi fiyat arttırıyor insanlar.
Tabii.
Dolayısıyla dünyada yatırım yapmanın kuralı iyi analiz edebilmek. O da ayrı bir şey. O da uzun yılların tecrübesiyle çalışmak lazım.
Sevgili izleyenler, az önce ara verdik. Mert Bey hemen bu fırsatı böyle bilerek hemen bir fırsattan yararlandırdı. Arkadaşına çok güzel bir yer sattı. Az önce ona denk geldim. Mert abi sen bu fırsatları anında saniyelik değerlendiriyorsun.
Ya şöyle oldu.
Nasıl oluyor bu iş?
Aslında şöyle oldu. Programı ben durmak zorunda kaldık. Çünkü ya bir yer gelmişti acil.
Evet.
Bir arkadaşımın da öyle bir şeye ihtiyacı vardı. Ya ben de onun şeyi vardı zaten. Hemen onu aradım. Abi dedim şunu hemen hallet dedim. O da onu tık tık hallediyor ya. Böyle anlık oluyor bazen.
Süpersin ya. Ben de diyorum ki herhalde biriyle muhabbet ediyor. Meğer bir şey satışını yapmış yani.
Ee, ya satış yapmak değil mi de yani bir şey geldi ona yönlendirdim, hemen bununla ilgilen dedim. Çünkü fırsat bir yerdi.
Süper, süper.
İşte bir şey ucuz geliyor bazen, anlık gelir bazen.
Hı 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 hı.
Onu öyle hayat şöyle bir şey, çok inanıyorum ben. Ee, Yani demir tavında dövülür. Yani öyle insanlar var ki çok iyiler, çok çalışkanlar ama çok ağırlar veya çok her şey hazır olsun diye bekliyor. Ben şu an şunu yaparsam dur bu çekim bitsin. Çekimden ineyim arabama ineyim. Arabayla eve gideyim. Laptopumu açayım. Analizimi yapayım. Ben tabii ki analiz yapacaksın ama biraz hızlı olarak yapacaksın. Mesela ne oldu? Bu yer çok uygunsa hemen yolladım arkadaşıma. Burada durdurdum çekimi. Ama hemen yolladı. Hemen şuna bir bak dedim. Kafana yatıyorsa hallet dedim. Yani hızlı hareket etmek lazım. Hatta bu hani komik gelecek belki aşklarda bile böyle yani ilişkilerde bile böyle.
Kesinlikle.
Yani ben biliyorum mesela bir arkadaşım var birinden hoşlanıyor, seviyordu böyle. Ya o gün gitse olacak.
Söyle yani, ne olacak?
E değil mi? O ona söylemiyor, o ona söylemiyor. Ömürleri geçti. Şimdi <laughs> bizle aynı yaştalar işte. elli yaşındalar. Zamanında ben onu severdim, zamanında onu severdim. Ne oldu?
Ne oldu?
Yani hani bazen hayatta o an hareket etmek çok önemli. Özellikle yatırım kararlarında da doğru kararsa tabii ki. İşini biliyorsanız böyle biraz hızlı hareket etmek önemli. Böyle acele etmemiz gerekti.
Aklıma ne geldi biliyor musun? Sevgililer Günü'nde sence dedim acaba arsaya mı öncelik versin bu erkekler kız arkadaşlarına hediye alırken yoksa tarlaya mı?
Ee, şöyle bence parası olanlar tabii böyle bir şey alsınlar.
<laughs>
Ya mesela demin söyledim ya ilk başta programın başında küçük parası olanlar bireysel emeklilik veya altın şey yapsınlar ama biraz büyük parası varsa veya hani çocuğunun annesi ise artık evlenmişse ondan sonra hani tarla çünkü normal hani bekarken almaz kimse de imkan da yoktur ama mesela düşünsene ev alamıyorsun, araba daha ya durumun orta diyelim ya, hay durumun orta, eşin diyor ki bana ya araba alacaksın, iyi bir araba alacaksın.
Hı hı. Hı. Yo, durumu da iyi de olabilir abi. Ha, yani evet. Evet.
Orada diyeceksin ki mesela eşine ya hanım sana şu iki buçuk milyonluk arabayı alacağıma sana bak beş yüz bin liraya Mert abinin kullandığı ikinci el bir araba var. O tarz bir araba alayım beş yüz bin liraya. üç yüz bin liraya var. Geçen gördüm Opel Astra'nın iki bin beş modeli var. üç yüz bin liraya bir arkadaş aldı. Onun üzerine gelen kalan bir buçukla da sana iki üç tane ayrı yerde güzel bir arsa alayım, tarla alayım.
Mis.
Şimdi on beş yıl sonra o araba çöp olacak. Ama eğer bir buçuk iki milyon sıfır araba alırsa ama on beş yıl sonra o alacağınız üç tane tarla sana mutlaka çöp olmayacak bir şey getirecek.
Cevher.
Çok mu getirir, süper çok mu getirir, o senin rızkındır, onu bilemem ama iyi yer alırsan çok da getirebilir. En azından on beş yıl sonra bir şeyin sahibi olacaksınız.
Tabii.
Ya bunu böyle bakmak lazım. Bakın bazı şeylerin alternatifi yatırım. Gereksiz şeyleri hani almayın demiyorum. Bu devirde yağmurlu havada, çamurlu havada imkanınız varsa bir arabanız olsun kardeşim ama sıfır olmak zorunda değil. Telefonsuz hayat olmaz, telefonunuz olsun ama iPhone olmak zorunda değil.
Hiç marka olmak zorunda değil.
Aç kalınmaz, karnınızı doyuralım ama yani illa <laughs> lüks restoranda olmak zorunda değil.
Tabii, tabii.
Yani her şeyin biraz daha şey yapmak lazım. Hani diyenler olacak ki Mert abi biz öyle yaşamıyoruz. Arkadaşlar siz demiyorum ama benim çevremde çok fazla böyle asgari ücretin bir tık üzerinde olup da e, pahalı telefonlar alan, işte normal maaş alıp elli altmış binde marka çantalar kullanan e, bir sürü dostumuz var. Ben onlara sesleniyorum. Size değil, biliyorum siz yapmıyorsunuz. Yani öyle çünkü biz bir şey dedik mi kimse biz yapmıyoruz diyor.
Hemen tabii tabii.
Hani iki paket sigara içip mesela ya da ne bileyim işte her gün ya da iki günde bir dışarıda böyle yüz elli lira bir kahveye veren arkadaşlarımız var. Onlara diyorum. Ee, bunları gene biraz daha azaltabiliriz. Çünkü gerçekten bunlarla bir şey olabiliyor anlatmaya çalışıyorum.
Çok doğru, çok doğru.
Hiçbir şey zengin etmez sizi, kabul ediyorum. Ama gelecekte rahat edebilirsiniz. Özgür olmak önemli. Bakın tekrar söylüyorum. Köşede beş yüz bin liranız, yedi yüz bin liranız oldu mu Yürüyüşünüz değişiyor. Yani küçük paralar o kadar önemli. Namerde muhtaç olmamak önemli. Benim dayım hastalandığında, kanser olduğunda kırk elli bin lira para bile o kadar önemli oldu ki. kırk elli bin lira ya. İnsan diyor ki o keşke zamanda o yani o bazen iki bin lira bile, iki bin lira bile ya.
Hayat kurtarabiliyor bazen abi ya.
iki bin lira ya. Bugün mesela düşünsene şimdi hastan var ve otobüsle gitmek zorundasın bir yere.
Ya.
Ama iki bin lira cebinde varsa taksiyle götürürsün. O gün var ya o iki bin lira cebinde yoksa, sevdiğini götüremiyorsan hastaneye taksiyle, aceleyle, o zaman diyorsun ki ya o küçük paralar ne kadar değerlenmiş.
Bitti.
Ne kadar değerlenmiş. Yani varken insanlar o küçük paranın önemini anlamıyor. Yani şey gibi düşün.
Ne güzel bir örnek.
Nasıl sen sağlığın yerindeyken şu an nefes almanın değerini bilmiyorsun. Ne olacak diyorsun, nefes alıyor.
Tabii.
Geceliğin ben arada nefes durması yaşıyorum. İşte sağlığımla ilgili bir şey var mesela.
O zaman daha iyi anlıyorsun değil mi abi nefes?
Ya o zaman diyorsun ki ne kadar önemliymiş ya. Ama millet anlamıyor ya. Şimdi sana desem ki çok mutlu olmalısın, nefes alabiliyorsun ya da çok mutlu ol.
Tabii. Ya filan diyorsun değil mi?
Evet, çok mutlu olmalısın, gözlerin görüyor.
Çok şükür.
Bir gitsin gözün göreyim seni.
Tabii.
Şimdi para da öyle bir şey.
Tabii.
Varken cebinde beş bin lira var, <laughs> beş bin lira para mı ya diyor.
Ya.
Neye yarar? Abi taksiye binmen gerekiyorsa buz gibi havada annen hastaysa o kadar önemli ki işte. İnsanlar para para aynen para.
Zaman satın alıyorsun ya. Paranla zamanı satın alıyorsun abi.
Zaman satın alabiliyorsun yani.
Bir de sen şey diyordun ya abi, çok güzel bir şey diyordun. İstediğin zaman uyanabilme özgürlüğü.
Tabii canım.
Bence var ya dünyanın en güzel örneği o.
Tabii canım. Tabii canım. Bence önemli şey yani en önemli şey paran.
İstediğin zaman uyan, istediğin zaman yat.
Evet, bunu, evet.
Bitti.
İstediğin isterle çalışma, istemediğin insanlarla çalışma falan filan çok önemli bir şey.
Bir de abi son olarak da şunu sorayım, öyle kapatalım.
Ha?
Mesela bugün asgari ücretle çalışan insanların çok hafif de olsa bir yüzünde bir tebessüm olması için abi şuradan bir ses olalım. Bu insanlara yatırım yap diyemeyiz. Bu küfürden beter olur.
Aynen diyemeyiz. Hep onu dayak yeriz.
Küfürden beter olur. Yani aynen öyle. E, bunu ne, ne tavsiye verebilirsin abi? Asgari ücretle ev geçindiren insana ne tavsiye verebilirsin?
Abi çok zor. Onlara hiçbir şey diyemem. Onlara diyecek hiçbir şeyim yok. Onlara Allah sabır versin. Allah yardımcıları olsun. Allah şöyle inşallah nasip olur. Onların da böyle iyi fırsatlar çıkabilir. Hani e, yani asgari ücretle alıyordur ama belki bir iyi bir yerden bir daha yüksek. Belki patronun işini iyi yapıyordur, daha iyi para verir vesaire. E, öyle bir şey olur. E, veya işte ne bileyim belki işte işi bilen biri ise biraz alternatif gelirlere yönelebilir işte. İşte bu YouTube mesela eğer o işlerden anlayan bir tipse bir YouTube kanalı açar, ne bileyim işte veya e, belki küçük küçük alsatlar yapar.
Alternatif gelirler.
E, yani kolay değil yani asgari ücretli birine bir şey demek çok zor ama e, o,
Bağımsız bir sistemin sahibi olabilir.
ya, e, ama mesela şöyle bir şey söyledin, doğru söyledin şimdi bak doğru söyledin.
Kendi işine ait bir şey geliştirerek. Ha.
Herkes yapamaz ama mesela bir tane geçen asgari ücretli bir çocuk asgari ücreti bıraktı, yurt dışına gitti, Uber şoförü oldu, beş bin euro kazanıyor, yüz elli bin lira, yüz altmış bin lira ve onunla gidiyor ciddi şekilde yatırım yapıyor şu anda.
Bunun gibi diyorum. Evet. Müthiş.
Yani aslına bakarsanız e, evet çok kötü hayat ama arada biz ne yapabiliriz diye biraz arada sistemin dışına da çıkabilmek. Yani şimdi asgari ücretli biri olup da gidip de hemen evlenmektense genç birine söyleyeyim.
İşte.
Ya evlenmeyip belki bir yurt dışına gidip böyle bir iş yapmak, Uber şoförü olup para kazanmak denilebilir, denenebilir veya ne bileyim işte bir şeyler hep o çocuk mesela onu alıyor, biriktiriyor. Belki onunla gidecek bir eğitim alacak. O eğitimde belki çok daha iyi bir yazılım hoca olacak. Belki on bin dolar yarın maaş alacak.
Gibi.
Yani ama hemen gidip hep bak hemen de evlenebilirsin.
Aynen öyle.
O da bir seçim. Zar zor annenin yanında yaşayabilirsin. O da o da bir seçim. Ama o zaman da daha zorlanırsın. Yani aslında hep böyle çare hep var demeyeyim ama biraz daha geniş bakabilmek, alternatif şey yapabilmek lazım. Ama zor tabii, kolay da değil yani.
Bir de bekar olmak lazım. O da çok önemli.
E işte tabii yani mümkünse, evet mümkünse hani çok acele etmeden biraz o altyapıyı hazırlamadan hemen şey yapmamak lazım.
Yaratıcılığına yönelik bir sistemin sahibi olabilirsin abi. Sistem sahibiysen zaten özgürsün ya, bu sistem...
Ama herkes onu yapacak diye bir şey yok. Yapacak şey olmayan da var. Ama hani deneye de deneye denemek lazım. Hep aynı şey var. Asgari ücret şöyle düşün bak, yine finansal özgürlükle alakası. Yani elli bin lira, yüz bin lira çocuğunun ya da beş yüz bin lira, altı yüz bin lira parası varsa o çocuğun babasından gelen, annesinden gelen o çocuk finansal özgür olabilir deniyor.
Hı hı.
Düşünsene şimdi adam ölmüş, çocuğuna bir milyon lira T L masraf bırakmış.
Tamam.
Çocuk diyor ki bir ev bile alınamıyor diyor ama en azından bir şey deneyebilir.
Tabii.
Ama çocuğa onu bırakmadıysan maalesef bu sistemde çocuk on sekiz bin lira, yirmi bin lira, yirmi beş bin lira idare etmek zorunda kalıyor. Dolayısıyla biraz köşede para olması, kapitalist sistemde kapitalin olması çok önemli. İnşallah çocuklarımıza, sevdiklerimize köşede bir şey bırakalım lütfen yani.
Yoksa da abi bol bol araştıracağız. İşte o Uber şoför arkadaşınızın örneği çok önemliydi bence.
Evet, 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 evet.
Bunun gibi araştırmalarla bence o sistemin dışına da çıkma olasılığımız yüksek.
Evet, çıkılabilir. Herkes yapamayabilir ama e, yani ben çok görüyorum adam dönerci ustası veya işportada adam satıp şu anda restoran sahibi insanlar var.
Evet, evet.
Yok değil. Hep onu söylüyorum arkadaşlar. Yani fakirlikten de çıkabilen insanlar da var. Çok zenginlikten fakire düşen de çok var. Dolayısıyla biz ne yapabiliriz? Yani öbürü gerçekten bir gerçek. Çok kötü her şey. Bu kötülerin de biz ne yapabiliriz?
Abi bir şey çok doğru, çok doğru.
Yani gerçekten yapabilir miyiz? Belki de rızkımız da yok, yapamayabiliriz yani. Ama deneyelim en azından diyorum yani.
Abi hemen şunu da soracaktım, unuttum ben sana. Bankaların batma olasılığı var mı Türkiye'de? Bu bir komplo teorisi mi? Yani spekülatif iddia mı yoksa...
Ee, tarihte olmuş, tarihte olmuş ama hani e, şu an bizim gördüğümüz bankaların çoğu zaten yabancı olduğu için, yabancılarda çok büyük bankalar olduğu için öyle bir şey çok olası gözükmüyor.
E... Hı hı.
Türkiye'deki sistem de çok iyi denetlendiği için bizim en iyi şeylerimizden biri bankacılık sistemimiz.
Aa, süper.
Ee, evet, dolayısıyla ben öyle bir şey şu an için şey yapmıyorum.
Türkiye'de bankacılık sistemi sağlam mı abi?
Ee, e, sağ ben yani bak ne tam tersi söyleyeceğim ne şey yapacağım ama şöyle diyeyim, ben sağlam olarak görüyorum.
Hmm.
Elimizdeki veriler güzel gözüküyor. Ondan sonra çoğu da zaten yabancı şirket olduğu için ve altyapıları zamanında vardı, çürükler ayıklandı, çok ayıklandı. En iyi bankalar gibi düşünenler battı falan, ayıklandı falan. Ondan sonra ben bankacılık sisteminin Türkiye'de bir şey olacağını çok ihtimal vermiyorum. O yüzden hani öyle de çok korkutulanlar oldu zamanında. Bireysel emeklilikle ilgili korkutulanlar var. Bu bireysel emeklilikten bir şey olmaz, paranızı devlete koyacak. Devletin parası değil ki devlete koysun. Onlar global şirketler de Allianz diye ya da ne bileyim e, bilmem ne diye bir şirkette işte AGESA'da. Yani bunlar global şirketler.
Hı hı.
Global şirkete devlet nasıl el koyacak falan filan. Dolayısıyla çok bizde şu var. Komplo teorisi çok satıyor, korku çok satıyor. Korku çok pompalanıyor ve çok satıyor. Yani bankaların batacağı, yok işte bireysel emekliliğin şey olacağı.
İnsanlar da haklı abi, ne yapsın? Bütün korkudan tabii.
Evet tabii korku işte tamam satıyor. E, onu, dolayısıyla izlenmek için de bunlar gerekiyor maalesef.
Çok doğru söylüyorsun.
Bunları da çok seviliyor bizim millet. Hani abi dinleyeyim diyor.
Maalesef.
Şimdi bir çekim yapsam bankalar batacak.
Maalesef. Tabii.
Soru işareti yap. Bu iki yüz elli bin izlenir.
Tabii. Tabii tabii.
Bankalarda bir şey yokmuş dedi Mert Bey. Ya da öyle demedi, normal görüyormuş her şeyi dedi.
Hı hı.
elli bin bile izlenmez yani.
İzlenme.
Hani <laughs> bilimsel veya gerçekçi konuşmak izlenilmiyor.
Çok doğru.
Biz gerçekten felaket duymak istiyoruz. Hani İstanbul, yani İstanbul depremi olabilir. Olmayabilir yani falan. Ama İstanbul'da sekiz şiddetli depremin tarihi desen izlenme acayip artıyor.
Of.
Abi vallahi emeğine sağlık. Çok teşekkür ediyorum.
Sağ ol.
İyi ki geldin. İnşallah siz de memnun kalmışsınızdır. Biz burada çok keyifli bir sohbet yaptık. İnşallah siz de e, gayet keyif almışsınızdır diye düşünüyorum.
Evet, umarım faydası olur.
Çok sevgiler. Hoşça kalın.